Zehra. Su getir bana. Lan Zehra! Su derim kız! Reşit! Reşit! Açalım! Ne oldu ki? Zehra yok. Zehra mı yok? Ha. Çiftliğe gitmiş olmasın sakın. Çiftliğe mi? Ha. Gülünün yanına mı? Vallahi ne vakittir alıp başımı gideceğim deyip duruyordu Güllü'nün yanına. Aman ha sakın. Kocanı bırakıp gitmek yakışmaz sana dedim. Dedim ama. De yürü çiftliğe gidelim o vakit kurban. Ben gidemem Reşit. <laughs> Niye? Geçen gün fabrikaya gittik. Eşekten düşmüşe benzetti Muzaffer Bey olanla ben. Ya. O vakit gidip bir ben bakayım şunlara. Ceketi ver hele. Gözünün çapağını yiyeyim. Al getir benim karayı kurban. Adam olup sözümü dinlemediniz. Şimdi ağla bakalım. Avradım da avradım diye. De çekil hele. Allah bin kere razı olsun Menderes'ten Ezen-i Arapça işittik. Radyoda Mevlüt'ü de serbest bırakacakmış Menderes. İnşallah. Ha Bir şey söylesene kardeşim. Ne yapacağız biz? Elle yok, avuçta yok. Bütün burada mı bilekleyeceğiz ha? Valla muhterem, utanmasam ağlayacağım. Lakin vermeyince Mahmut neylesin Sultan Mahmut. Lan oğlum beni dellendirme. Yine <laughs> üstüne oturana Allah vermez. Bizim bir iş icat etmemiz gerekiyor. Anlıyor musun? Selamun aleyküm. Aleyküm Aleyküm selam. Ee, Cevat emmi, bulamadın mı hala altınları? Bir çay. Busan burada işim de... ...ulan tarlayı delik deşik ettik. Bir tane kırık çömlekten başka bir şey çıkmadı. Ee, ne uğraşıyorsun hali o zaman? Niye mi uğraşıyorum? Tarlama değerinin beş katını teklif ettiler de ondan. Sordum, soruşturdum. Bunlar benim tarlaya niye bu kadar çok para veriyorlar diye. Meğersem adamın dedesinin dedesi oturuyormuş burada eskiden. Papaz mıymış, neymiş herif? Ölmeden önce altınları tarlaya gömmüş... ...sonra yerini söyleyemeden ölüp gitmiş. Hadi bana müsaade. Bugün de arka tarafında kazacağım tarlanın. Muhterem. Ha. Galiba bize bir iş buldum sonunda. Ama önce senin kahvecinin ağzını araman lazım. Niye? Şu giden adamı soracağım. şöyle. Bakın. Ha Ya evet. Gül yetmezmiş gibi bir de anası çıktı başımıza. İşin yoksa bununla uğraş. Aman canım. Kocaman çiftlik. Ne zararı var ki sana? Onlarla oturan sen değilsin tabii. Kompiyim belki. Güzel. ya. Bak. Abiye bakayım peki. Şöyle. Belki. Madam, Buyur madem. Bunun daha koyu renklisi var mı? Ne yapacaksın daha koyu renklisini rahibeler gibi? Böyle sıcak tonlarda bir şeyler lazım sana. Neriman hanım doku söylüyor. Koyu renk size hiç yakışmıyor kuzum. İyi bari. Bu sefer de sizin dediğiniz olsun. Ah, bravo. Selamlar. Tamamdır hafız, malumatı aldım. Ee? Ehsi şu, bu Cevat denen adam her gün zabaleyin erkenden kahveye geliyor. Kahvede çayını içiyor, ondan sonra darlasına gidiyor. İki aydır darlasını eşiyormuş, tamam mı? Eşilmedik yer bırakmamış. Ama darlada altın, maltın yok. Ala, pek güzel. Allah pek güzel mi? Altın yok diyorum kabak. Daha iyi ya. Yarın bu kafeye yine geliriz. Allah Allah beni cinnet getirecek kabak. Yürü. Ya kardeşim, bak sana diyorum ki altın altın yokmuş. Ya yürü. Ya yürü. yürü. Ya yürü. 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 olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.